Harun Bey, siz Derya'yla özel, duygusal bir şey yaşadınız mı, yaşamadınız mı?
Yani.
Hı?
Bak kesinlikle değil. Bu söylenen her şey yalandır, iftiradır.
Kesinlikle değil. Anladım.
İftiralar zaten üst üste geliyor ve ben bundan da çok rahatsızlık duyuyorum. Ayrıca çok takıldığım bir konu daha var.
Yani şimdi bakın az önce bağlanan kişi yani tarihini veriyor, aralığı veriyor, osunu veriyor, oraya veriyor. Diyor ki samimilerdi diyor. Şimdi siz de diyorsunuz ki ben de evet oraya uğradım ama samimi değildik. Benim anladığım o.
Hem beraber gitmedik, hem samimi değildik. Bir de ben Derya Hanım'a asla incitmiş bir insan değilim. Sözde biz kol kola geziyormuşuz, kavga ediyormuşuz, ben onu tartaklıyormuşum. Böyle bir şey kesinlikle yok ya, tamamıyla iftira.
Peki Harun Bey şunu nasıl açıklıyorsunuz o zaman?
Derya.
Peki.
Makedonya'da Yusuf'la karşılaştığınızda Derya Hanım'ın Yusuf'u kardeşim diye neden sizinle, kardeşim gibi diye neden sizinle tanıştırdı o zaman? Size karşı bir hissi olmasaydı, bakın size karşı bir hissi olmasaydı, bir yakınlığı olmasaydı söylerdi sevgilim derdi.
Ya hocam bu sadece bir saniye, bir saniye. Değil zaten hocam, ben sorunuza cevap vereyim. Hocam ben sorunuza cevap vereyim.
Buyurun.
Anladığım kadarıyla bunları herkese böyle demişler. Sadece bu şahıs ben değilim ki.
Her şeyi biliyorsun
Yo,
Herkese dememişler.
o zaman.
sizin farklı bir yakınlığını görmüşler yalnız.
Herkese dememişler. Nevşehir'e gitmişler. Yusuf'un arkadaşına Yusuf benim kız arkadaşım demiş. Beraber gitmişler, otelde kalmışlar.
Çok rahat resim çektiriyorlar.
Makedonya'ya da gelmişler. Ben size de sordum, fotoğrafları var falan filan. Yani belki kayınvalidesine Yusuf'u arkadaşım olarak tanıtıyor olabilir. Ama size niye arkadaşım desin ki, niye kardeşim desin ki? Sevgilim der.
Ya ailesine karşı da öyle söylemiş. Hani bu benlik bir şey değil ki.
Tamam ailesine karşı söyleyecek, kadın evli. Kadın evli, oradan para geliyor kocadan.
Ama benim de samimi bir arkadaşım, dostum dediğim bir insandır.
Kim?
Bunu benden de saklamış olamaz mı?
Niye saklasın ki? Eşi mi sizin arkadaşınız? Bir dakika, bir dakika.
Bilakis Harun Bey samimi bir arkadaşsanız, Harun Bey
Hanımefendinin eşi mi sizin arkadaşınız?
Hayır değil.
eğer samimi bir arkadaşsanız,
Tamam, eşi arkadaşınız değilse, bir dakika, eşi arkadaşınız değilse sizden saklaması için bir gerekçesi yok ki. Siz onun arkadaşısınız, o da onun sevgilisi. Niye sizden saklasın ki?
hele samimi,
Ama onu da ona sormak lazım Müge Hanım. Bu benim suçum mu? Ben mi ona dedirttim bana kardeşim dediği?
Tamam, kahve içirdin diye demiyor. Peki ben de size diyorum ki yetişkin insanlarız. Neden sizden sakladı bunu?
yani samimi
İşte ben de onu söylüyorum. Yani o kadar samimiydik. Ben onlara o kadar şeffaftım. Onlar da ki ben onları da kendime karşı o kadar şeffaf görüyordum.
Hı.
Onlar da bana bunu söylememesi onların ayıbı.
Onların ayıbından öte. Neden? Ayıp ayrı mevzu.
İşte ben de hani onu ben de bilmiyorum.
Neden?
Hani ben bu soruya nasıl bir cevap vereyim ki Müge Hanım?
Vallahi bunu tahmin etmek çok zor değil ki.
Vallahi bunun cevabı çok belli.
Çok basit.
Bunun cevabı tamamen size olan duygusallığı nedeniyle başka bir yaşadığı ilişkiyi saklamak.
Peki Derya'nın bana karşı duygusal bir bağı olsa, ya şöyle bir şey düşünün ya Allah aşkına, hani lütfen bazı şeyleri tamam biz konuşuyoruz ama biraz da akla mantığa yatkın olsun.
Hı.
Aynen.
Peki Derya eğer ki Yusuf'la ilişkisi var, bunu siz söylüyorsunuz zaten, televizyonlarda fotoğrafları da var, tamam mı?
Tamam, olsun. Zaten çok aleni herkes söylüyor. Biz söylemiyoruz.
Biz
Sen ne sıfatla
Biz sadece duyuyoruz.
söylemiyoruz canım, biz nereden mi?
geziyordun o zaman?
Biz söyleneni aracıyız.
Şunu söyleyeyim, madem böyle bir şey var, tamam mı?
He.
Ya ben Derya'yı aradığımda Makedonya'da biz geleceğiz orada hep birlikte görüşelim dediğim yerde Derya niye beni oraya kabul etsin ki?
Kardeşi zaten yanındaki ya plan.
Valla ben bu kabulün çok da Derya Hanım'ın hoşuna giden bir kabul olduğunu da düşünmüyorum zaten. Çünkü
Nasıl yani?
böyle bir, yani sizin orada olmanız Derya Hanım'ın bence çok hoşuna gitmedi. Hoşuna gitseydi yanındaki
Ama hoşuna gitmeyen bir şey olsa beni, bir saniye ben Derya'yı özür diliyorum.
insanı göğsünü gere gere tanıtırdı.
Ben zorla Derya'nın yanına gitmedim, rehin almadım ki.
Hocam
Ben aradım.
Tamam o zaman bir dakika siz cevap verin.
Bak.
Neden sevgilisini size kardeşim diye tanıttı? Sizin şeyinizi de niye size öyle tanıttı?
Ya onu Derya sorun, bunu bana niye söylüyorsunuz ki?
Hayır bırakın şimdi Derya'ya ben ne sorayım? Derya'nın iki sözünden biri doğru değil ki. Ben size soruyorum. Sizce bir erkek olarak bir kadın yanında sevgilisi olmasına rağmen bir erkeğe niye sevgilisini kardeşim diye tanıtır?
Aynen.
Nedir bunun cevabı? Yani üç seçenek yok ki, iki seçenek de yok. Niye? Tek seçenek var. Başka bir seçenek yok ki. Yani bu sorunun başka bir cevabı var mı? Neden sen bir erkeğe sevgilini kardeşin diye tanıtırsın?
Müge Hanım bunu sadece bana söylememişler ki.
Hadi Yusuf sevgilisi.
Bir dakika, sadece ben kime söylemediklerini biliyorum. Sevgili olarak söylediklerini de izlediniz hep beraber. Size neden sevgilisini kardeşim diye tanıttı? Cevap ne?
Cevap bilmiyorum.
Derya'ya sor.
Cevap bilmiyorum.
Cevabı nasıl biliyorsun? Bunu cevap...
Yani çok basit bir şekilde bilmiyorum. O da
Hayır ben de diyorum ki bu da o kadar basit bir soru ki. İnsan sevgilisini bir başka erkeğe niye kardeşim diye tanıtır? 5 yaşında çocuğa sorun anaokulunda cevabını versin.
tamam işte ben de bunu size söylüyorum. Onu bilmiyorum. Derya sormak lazım.
Tamam da Yusuf
Derya'ya bak, ben Derya'dan bahsetmiyorum. Derya, Harun, Yusuf yok. Başka bir soru kalıbı bu. Bir kadın yanındaki sevgilisini bir başka erkeğe neden kardeşim diye tanıtır? Derya yok, Harun yok, Yusuf yok. Neden? Genel bir soru bu.
Derya'nın bana karşı duygusal bir bağı olsa
Bak bir dakika, Derya, Yusuf falan yok ortada.
ne?
Genel bir soru.
evet.
Neden bir kadın sevgilisini bir başka erkeğe kardeşim diye tanıtır? Neden?
Yani bilmiyorum ben buna ne diyebilirim ki? Bana söylenen bu Müge Hanım. Şimdi kalkıp da ben Derya sen niye bunu bana...
Tamam size bakın, ben sizden bahsetmiyorum. Bakın ben sizi attım ortadan ya, siz yoksunuz.
Mı kapalı ya?
Genel biz bize sohbet ederken ben böyle bir soruyu atıyorum ortaya. Neden?
Hangi gerekçeyle?
Tamam, Yusuf
Ya şöyle bir şey
Yani
sevgilisi Müge Hanım.
söyleyeyim. Eğer ki gene...
karşıdaki adamı da kaçırmamak için bu yalan uydurulur. Başka da bunun hiçbir açıklaması yok. Yok yani. İkinci başka bir açıklama yapılamaz.
Seçenek yok.
Başka seçenek yok. Sevgilim derse tanıştığı, bak gene sizinle ilgili söylemiyorum ben.
Tamam mı?
Kendi sorumun cevabını söylüyorum. Diyorum ki neden?
Tamam, ben de sizin sorunuza cevap veriyorum.
Karşıda bir tane adam vardır. O adama da sevgilim dersem şimdi hiç onu uzaklaştırmayayım.
Bakın.
Al bu da benim kardeşim. Başka bir seçenek var mı arkadaşlar? Varsa söyleyin. Siz söyleyin erkek olarak.
Bakın seçenek bir.
Ha, başka bir seçenek varsa siz söyleyin bana.
Ya bakın ya bu insanın öğrenmesini istemiyordur ya da bu insandan sevgilidir, anladın mı? Ben de sizinle aynı kanaatteyim.
Bunu soruyoruz zaten.
Ama işte teşekkür ederim çünkü başka şey yok ki. Ben de yani çok önemli bir problemi sormadım yani. Normal açık.
Tamam, ben de hayır,
Sizin öğrenmenizi istemiyor. Niye öğrenmenizi istemiyor? Siz de kapıyı kapatmıyor.
Derya'nın bana onu kardeşim diye tanıtması, hani ben kalkıp da Derya bunu niye ne şekilde bana söyledi ben onu bilemem ki.
Yusuf sevgilisi ise sen ne sıfatla onların yanındasın?
Kapıyı kapatmıyor işte Sert.
Hadi bunu da söyle.
Bakın ben Yusuf'u tanımıyorum. Ben Derya'yı tanıyorum.
Tamam tamam.
Ya
Yusuf'la Derya sevgili ya hani. Senin orada ne sıfatla onların yanındasın? Bunu açıkla.
biz arkadaş olarak Makedonya'da bulunmuşuz.
Neden? Sen Makedonya'ya gayet haberin vardı. Derya ile haberleşip gittin. Hiç kusura bakma orada tesadüf olarak Yusuf'la karşılaştım deme bize, yemeyiz. Kusura da bakma.
Hayır, Derya, benim Derya'yla biz zaten haberli orada olduk. Ben bunu inkar etmiyorum ki.
He. Tamam işte ikinizi de orada birleşti. Seni ona kardeşim, onu ona abim.
Harun, sen niye gitmiştin Makedonya'ya?
Efendim?
Sen Makedonya'ya neden gittin?
Ben Makedonya uzun zamandır benim hayalimde gezmek için gittim. Ayrıca bazı elektronik cihazlar almak için de gitmiştim.
Tamam, sen o kadar güzellik merkezi olan bir adamsın. Yani tamam, benim param yoktur, alamayabilirim Türkiye şartlarında.
Hayır, parasal...
Senin Makedonya'da telefon alma gibi bir durumun söz konusu olamaz ki. Ve hadi oldu diyelim.
Hayır, parasal bir durum değil. Hayır, siz niye bunu çarpıtıyorsunuz ki?
Dinle, cevap ver, tamam mı?
Bakın bunu çarpıtmayın lütfen, bakın.
Dinle, ona da cevap ver. Oldu diyelim. Kes sesini bir dinle.
Bunu çarpıtmayın.
Sonra da bu olasılık, tatil olasılığı Derya ile Yusuf abimin orada olma anına mı denk geldi?
Aynen.
Ha, o anlamda tatile gidesin tuttu senin oraya. Hepsi olasılıkla, ya tesadüf diye bir şey yok. Kimse kimseyi kandırmasın. Dürüst ol, bulalım, tamam?
Bakın tesadüf değil Tuğçe Hanım, tesadüf değildir.
Bir de
Bakın ben Derya'nın orada olduğunu biliyordum. Ben zaten ben Üsküp'e gittiğimde Derya'yı aradığımda, tamam mı?
Yusuf'un da biliyordum, beraber gittiler çünkü.
Derya'yı aradığımda bana konum attılar. Konumdaki yere kadar gittim. Yani biz danışıklı dönüşüklü biz orada buluştuk tesadüfen. Makedonya bizim arka sokağımız değil ki gidip de abi biz karşılaştık da tesadüf denk geldik.
Tamam kardeşi de diyor ki madem diyor ayda 10 gün gidiyormuş.
Ha, biz de bunu söylüyoruz.
Siz de tatilinizi onun 10 gün gidişine nasıl denk getirdiniz diyor.
Müge Hanım bakın tamamıyla bakın Derya gidiyordu. Ben Makedonya bilmediğim bir yerde, anlıyor musunuz?
Hı hı.
Makedonya bilmediğim bir yerdi. Biz de o tatile denk getirdik. Anlatabiliyor muyum? Benim burada gizleyecek, saklayacak.
Tamam. Yani onunla da denk getirdiniz yani.
Evet tabii ki de.
Anladım.
Yusuf da bilmiyor. Yusuf'u da gezdiriyor.
Yani Yusuf da denk geldi demişti ama sonra anlaştığını söylemiş ama denk getiriyor.
O Yusuf bilmiyor Makedonya'ya, ona da rehberlik yapıyor ya.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın. Ay.